Burası ne böyle ya? Doğum günü mü yaşayacaksın? Aa evet, bugün bir de James Hype'ın da doğum günü. Oğlum var ya, adam var ya, bizi var ya mahvedecek kanka. Nasıl olacak sence kanka?
Tekrardan da olacak abi.
Bugün sence nasıl olacak? Bir dakika, bu oynar başlığı.
Oynar başladı.
Oynar başı sana kilitlendi.
Ne bakayım şöyle.
Alışılmışların dışında olacak.
Mesela uzaktan şu moda geçsem. Aa evet lan, ananı sikeyim. Aydınlandım. <laughs> Ampulü çak şuraya.
Ding
Montajcı çak şuraya bir ampul. <laughs> Acil çabuk çak.
15 Kaan'ın siviti de farklı bir şey yapsın, ne bileyim, bu olmamış.
Ha bu sivit olmamış diyorsun.
Montajda sonra çıkarsın onu.
Başka bir şey giydirelim.
Evet.
Evet, arkadaşa omre kombini yapıyoruz. Biraz geri git. Işık vursun suratına. Bak kafanı geri at.
Arkadaş bugün DJ'leri karıştırdım.
Aynen.
Mahmut Orhan gibi niye böyle giydim falan.
Bembeyaz giyinmişsin ama suratın kapkara. Zenci oldun amına.
Sana zenci abi.
Sarı zenci.
Benim zencisi.
Bak şurası güzel çekiyor. Bak şuraya gel kafayı. En yakışıklısı.
James Hype Page.
<laughs> Şimdi back to back atacağım onunla.
James Hype
Sevinsin gariban. <laughs> Kafayı kırdım, çok mutluyum şu an.
Çek bakayım.
Oğlum bu nasıl bir alet ya?
Çek.
Who does this? Geri çek birazcık geriye dön. Bak who does this? Diğerlerini de göster bakayım. Emir yazdırıyorum. I love hype. Evet burada Happy Birthday. Arkasında da stereo hype var. Bir de debrief 10'da 100. Kesinlikle %100 bir gece olacak.
Evet, bu arada debrief'i şu an
Ve episode high episode 72.
abi
72 ama 72 değil asla.
debrief, debrief, debrief.
Bizlik bir şekilde yok.
Biz oraya gidiyoruz şimdi.
Debrief.
Adam da hayatının ilk defa Türkiye konserini veriyormuş ya.
Evet oğlum fena olacak fena.
Sana şimdi debrief yapıyoruz. James Hype sana debrief bro.
Debrief bro.
Geliyoruz.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapıyoruz?
Evet bir şey alacak var mı?
Hype'lıyoruz.
Aşkım ne haber?
Ya senden ne haber?
İyidir. Oğlum nereye çekiyorsun amına koyayım? Ben bunu öğrenene kadar bak bak. Nereye gidiyor bu?
Buradayım.
Ha ben yamuk tutuyormuşum kanka amına koyayım. İyi güzel çekiyor. Ben öğrenirim. Öpüyorum seni. Hadi gel. Who does this? Who does this? Debrief puanın kaç kardeşim?
10.
Onda 100 kardeşim. Takılıyorum keyfi.
Gece başlasın o zaman.
Gece başlıyor.
Ama önce tavuklu pilav. Ha, güzel çıkıyor mu?
<laughs> Çok iyisin bu.
İyi çıkıyor mu?
Evet, çok iyi.
Sence nasıl?
Çok iyisin.
Of.
İyi değil, çok iyi.
En iyisi. Ha, bunu evet James Hype siz getirmişsiniz ama içeriye damın yok diye giremiyorsun.
Sır gibi saklıyorum. Evet.
Doğru mu bunlar?
Yo, girerim. <laughs> Bir telefonuma bakar, ben kendimi düşünmüyorum.
Bunlar, bu duyduklarımız doğru mu? Benim bildiğim kadarıyla Label Project'in önde gelenlerindensiniz ama içeriye giremiyorsunuz.
<laughs> Evet. Hayır, denemedim.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Denemedim, daha yeni geldim.
Böyle etkinliğin amına koyalım mı?
Pilavımı sindirmeyi bekliyorum.
Koyalım mı amına?
<laughs>
James Hype hakkında ne düşünüyorsunuz?
James Hype bitch. James mi hype, sen mi hype?
James Hype istiyorsunuz, başka bir şey demiyorsunuz.
Ben Hype'ım, James Hype.
Birini yakaladım burada.
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Gel gel çabuk gel. Burada kameralar var. Çok heyecanlıyım. Bizi çekiyorlar. Neredesin?
Ben zaten giremedim ama ben
İçeriden yayın açıyorum.
Ben arkadaşlar burası
bekliyorum.
İçeriden yayın açıyorum.
daha keyifli.
Böyle burası daha keyifli değil mi?
<laughs> Adnan'la gelen geçenle röportaj yapıyoruz.
<laughs>
İçerinin amına koyayım. <laughs>
Bak Astralis geldi mavi saçlarıyla.
Saçları kes, saçları zoom, saçları zoom.
Saçlara bir zoom.
En
Ay.
Ay.
Erkek misin nesin?
Yok mu?
Alakamız yok ha adamlıkla.
<laughs> En iyisi, en kötü oldu. Sana bir daha bundan sonra inanırım amına koyayım. Senin lafınla iş yapamam.
Kanka gelmişiz mekana, yaptığım muhabbete bak, tamam da.
Amına koyayım sen. <laughs>
Kandırdın beni, hayallerimle oynadın.
Kanka giremedik, vallahi giremedik, geç kaldık. Çekiyor lan beni azarlıyor.
Al al bir yudum çek hadi barışalım. Gel lütfen bak trip.
Ağla. Geldik giremiyoruz ya lan. Bekliyoruz. James babam çıktı, ben yokum içeride. Evet geldik. Sonunda sahadayız. Katıl kameramı da. Tabii ki. Hey! Dur. Bir şey olmaz kanka. İki kere basınca düzeliyor.
DJI şekli diyorsun kanka.
Aynen. <laughs> Görüşmek üzere. İyi eğlenceler. Burası ne böyle ya? Selam ver kameraya Hype. James Hype.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle James Hype'a geldim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. İhtiyar giydirecek sana şopla. Oğlum şunu çıkar.
Öyle bir hareket yapamazsın. Buraya gelmişler.
Çok eğlendirdi bizi ya.
Abi çok eğlenceli.
Kanka bayağı eğlendik de. O abiye sesleniyorum buradan, pankartlarından ne istedin? Amına koyayım ne güzel hazırlamışım bu laz diz cart curt falan. Kapıda hepsini bana çöpe attırdın. Ama kaşla göz arası iki tanesini içeri soktum, buradan da sana söylüyorum. <laughs> Debrief'im bugüne 10'da 100 değil bu arada.
Ben
O pankart muhabbetinden dolayı, Klein'in kasıntılığından dolayı, kapıdan içeri almamalarından dolayı, 2'ye 1'i bile kabul etmelerinden dolayı Klein'e 10'da 9 veriyorum. Bir puanı oradan kırıyorum ama bir yandan da James Hype babam da çok iyi ya.
James Hype geldi.
Vallahi çaldığı için yani hakkıdır.
James Hype.
Hakka tapan 10'da 10 diyorum, geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bugünkü James Hype debrief puanınızı alalım.
Debrief puanım vardı. Net 8. Niye 8 biliyor musun abi?
Evet.
Çünkü James Hype aşırı iyiydi. James Hype'a %101 veriyorum. Hani o kadar iyiydi.
Bu arada 2 puan mı kırdın yani?
Evet, 2 puan kırdım. Birincisi gerçekten güvenlikler aşırı katıydı.
Neyden kırdın?
Bu kadar katı olmanıza gerek yok.
Evet harbiden bizim eğlencemizi bayağı böldüler ya.
Çünkü hani ya eğlendik. İki yok garip, aynen sahip abim, sana lafım yok.
Ne yapsak oğlum, tütün içiyoruz. Aha, babam güzel çaldı hesap.
Aynen. Babam çok iyiydi de şeydi yani, güvenliklerden 2 puanı kırdım gerçekten.
Evet. Debrief onda kaç?
Ben 10'da 10 veriyorum. Ben gayet eğlendim.
Gerçekten mi? 10'da 10'u kaptık.
Saat 10.30'dan beri dans ediyorum.
Tamam, evet, 10.30'dan beri dans ediyoruz.
Evet bu arada siz bir de erken girdiniz. Çok da eğlendiniz.
Evet.
Aynen.
James abim yanımdan geçti.
Aa evet he. Ulan ben onu kaçırdım kanka.
Bu arada hayatımın hani en büyük şokunu
Çok güzel yerlerden çok güzel videolar çektim de.
Kimse fark etmedi bir de.
Azra gösterdi bana.
Bir de yanınızdan geçerken fark etmediler mi?
Evet.
Ben hayır.
Kimse fark etmedi.
Ben var ya kesin dokunurdum. O dokunma videosunu kes.
Öyle yanımızdan geçme değil. Biz en arkaya gittik.
Ha böyle.
En arkada o arkadan girişler, evet, önümüzden geçti.
Tamam önünüzden geçti. Tamam anladım.
Ve ben hani hiç beklemiyordum çünkü o arkada falan sanıyorum böyle.
Oğlum ona yetişemedim. Ben kesin atlardım. Debrief. Ay ne debrief?
Abi adam
Yakından daha da yakışıklı.
Hayır.
yakından gerçekten karizmanın öz evladıydı yani, şok oldum.
Babam. <laughs> Çok iyi kanka. Bir de onun o piç gözlüğü yok mu kanka?
Gerçekten çok tarz. O gözlüklerle geçti önümüzden zaten.
Şerefsiz. Hep o gözlük. O gözlüklerle geliyor hep sahneleri.
Azra gösterdi bana, diyor ki o biri geçiyor, kafayı bir çevirdim James Hype'ımın ne oluyor dedim zaten.
İstanbul'a da onunla geldi. Ay! Oğlum çok iyi videoları var.
Hani muazzamdı gerçekten, vibe olduk yani.
Hepsini çekeceğim. İyi bakalım o zaman. Çok iyi bir geceydi.
Harikaydı.
Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Çok sağlık.